Allah aşkından başka aşk günah mıdır? Aşk günah olmaz. Sevmek insanın elindeki bir şey değildir. Aşık olmak insanın elindeki bir şey değildir. Gönül meyleder ve sever. Aşık olmak da böyle bir şey. Ama bunun bir hikmeti vardır. Önce her ne olursa olsun onu Allah'a göre okumak lazım. Aşkı da okumak lazım. Yani beşeri aşkı, mecazi aşkı da okumak lazım. Doğru Allah'a göre okumak lazım. Hayatında bu aşkı tatmayacak, tatmamış bir kul olmaz. Allah hayatının bir yerinde bunu mutlaka ona tattırır. Allah'ın bir muradı var. Yani aşkı tattırmasının bir muradı var. Hatta evlenir, sonra eşine aşık olur. Evlendikten sonra aşık olur. İster bunun farkına varsın, ister varmasın, bu böyledir. Yani Allah aşkı tattırıyor. Ben Allah'a iman ettim deyince bir kul, ben Allah'ı her şeyden çok seviyorum, Allah'a aşığım demektir. Zahiri, mecazi aşkı tatmışsa bu aşkla kıyaslaması gerekir. Çünkü bunu kendi üzerinden anlaması gerekir. Birine aşık oldu mu biri, onu unutmaz. Daima onu zikreder. Diliyle değil, gönlüyle daima onu zikreder. Uyurken onunladır, uyanırken onunladır. Bir iş yaparken onu düşünür. Acaba bunu böyle yapsam, o benden razı olur mu? O beni sever mi? Böyle yapsam onun sevgisini kazanır mıyım? Aynı şekilde zahiri tarafına dikkat ederken, giyinirken, üstünü başını düzeltirken onu düşünür. Acaba kendimi böyle ona beğendirir miyim? Aşk bu. Bir kul iman edince, ben Allah'a aşığım deyince yani, aynı hali, aynı tavrı Allah'a karşı yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Üstünü başını düzeltmek, içini düzeltiyor mu? Gönlünü öyle düzeltiyor mu? Allah'ın zikriyle, tesbihatla, tekbirle, hamdle süslüyor mu onu? Allah'a aşkını beyan etmekle gönlünü süslüyor mu? İçini süslüyor mu yani?
Uyurken, uyanırken Allah diyor mu? Onun rızasını kazanmak için hayatını öyle yaşıyor mu? Derdi o mudur? Bunu anlasın diyedir. Bunu tatsın diyedir. Bunu bilsin. Kıyas yapsın, anlasın. Yoksa anlamaz. İmanı anlamaz. İman inanmaktır der, kendi kendini kandırır, gider. Evet. Ama hiçbir sevgi, hiçbir aşk imanının önüne geçmemelidir. Geçiyorsa bu şirk oldu, bu küfür oldu. Nasıl? Kendi kendine sormalıdır. Benim bu aşık olduğum, bu her şeyden çok istediğim, Allah bana sorsa, o mu ben mi? Senin imanın mı yoksa o mu? Eğer sen Allah diyorsan sorun yok. Çünkü Allah sevmeyi yasaklamadı. Allah gibi sevmeyi yasakladı. İnsanlardan öylesi var ki Allah'ı sever gibi severler. Oysa ki müminlerin Allah'a olan muhabbeti çok şiddetlidir dedi. İşte kıyas. Allah olduğu gibi söyledi. Herhangi birini, herhangi bir kimseyi aşık olduğunu beni sever gibi seversen, seni mümin olarak kabul etmiyorum dedi. Onu bana şirk koşmuşsun. Onu benim önüme koymuşsun. Çünkü müminlerin Allah'a olan muhabbetleri çok şiddetlidir dedi. Evet. Sevmek insanı büyütür. Ne kadar çok seversen o kadar büyük olursun. Neden? Çünkü gönül sevgiyle genişler, muhabbetle genişler. Önce Allah'ı seversin, sonra Allah için seversin. Allah için sevdiğinde her şeyi seversin. Taşı da seversin. Taş Allah diyor. Rabbini hamd ile tesbih ediyor. Öyle ki sevmediğin hiçbir şey kalmaz. İşte Allah'ın tecellisine o zaman o gönül layık olur. Gönlü Allah'ın sevgisiyle, Allah için sevmekle genişledi. Bütün kainattan daha geniş oldu. Yoksa Allah oraya tecelli etmez. Bakıyoruz, kendini sevmiyor, sevemiyor. Allah'a dost olacağını iddia ediyor, bekliyor. En yakınını, kendisine iyilik yapanı sevemiyor. Ben bir Allah dostuyum.
Sen bu gidişle şeytandan başkasına dost olamazsın. Böyle dostluk olur mu? Onun için sevmekten korkmuyoruz. Hatta sevmeyi istiyoruz. Bakalım Resulullah Efendimiz'e, Hazreti insana, düşmanlarını bile seviyor. Kendisini öldürmeye çalışanlara bile rahmettir o. İstiyor. Allah ayet-i kerimede buyuruyordu. Siz öyle kimselersiniz ki, ehli kitap, Yahudiler, Hristiyanlar sizi sevmediği halde siz onları seversiniz. Övüyor Allah. Siz böyle kimselersiniz. Ama bunun gerekçesini beyan etti yalnız. Çünkü siz kitabın bütününe iman edersiniz. Kitabı bütün olarak kabul eder, bütününe iman edersiniz. Sevmeyen kitabın bütününe iman etmemiştir. İşine gelen ayeti almış, kabul ediyor, gerisini, gerisini kabul etmiyor. Kitabın bütününe iman eden, bütün kitaplara bir kitapmış gibi iman eden, hepsi Allah'ın kitabıdır. Gelen peygamberlerin hepsi Allah'ın nebisidir, Resulüdür. Onlara iman edenler de mümin kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimizdir. Ne zamana kadar? Allah'ın Resulü, Resulullah Efendimiz gönderilene kadar, Kur'an gönderilene kadar. Yok efendim işte orada Yahudi olsa, Hristiyan olsa, öyle kalsa olmaz mı? Niye olsun? Neden olsun? Yahudi Kur'an'ı kabul ediyor mu? Kabul ederse zaten Müslümandır. Hristiyan Kur'an'ı kabul ediyor mu? Kabul etse Müslümandır zaten. Resulullah Efendimiz'i kabul ediyor mu? Etse zaten Müslümandır. Bir ben Müslümanım diyen, Kur'an'a iman eden, Allah'ın Resulüne, Resulullah Efendimiz'e iman eden biri, Hazreti İsa peygamber değildir diyen derse kafir olur mu? Olur. Hazreti Musa peygamber değil derse kafir olur mu? Olur. Yani senin için geçerli olan onun için de geçerlidir. Yoksa o kuş kadar beyniyle, yok Allah beni böyle kabul etsin, yok Allah onları öyle kabul etsin. Yani Allah'a ne demek istemiş olur? Daha önce söylediklerini kabul ediyorum, sonra söylediklerini kabul etmiyorum. Buraya kadar olanı kabul ettim, bundan sonrasını kabul etmiyorum. Ya da kendi kitabını alıp, ayetlerin bir kısmına iman edip, işine gelmeyenleri görmezden gelip, burayı kabul ediyorum, bu benim işime gelmedi, bunu kabul etmiyorum. Sen Allah'ı bulamazsın. Sen kendini bulamazsın. Sen Allah'a iman edemezsin. Sen Allah'a aşık olamazsın yani. Aşık, maşukuna bakınca söz biter. Fikir beyan etmez, edemez.
Maşuku ne söylemişse onu yapar, ona bakar. Aşık olduğu öyle söylemiş. Ateşe at dese kendini ateşe atar. Hazreti İbrahim gibi. Ama ateş onu yakmaz. Ateş aşkı yakmaz, yakamaz. Cehennem ateşi, cehennem aşkı yakamaz. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Müminler cehennemin üzerinden geçerken, içinden geçerken, cehennem diyecek ki, çabuk gidin ateşim sönüyor. Cehennemin ateşini söndürür. O Allah'a yanmış. Mümin olmak öyle kolay bir şey değildir. Öyle basit bir şey değildir. Taklidi mümin olmaz. Sonra mecazi aşk, hakiki aşka ulaştırır dedikleri şey benim söylediğim gibidir yani. Sevmeyi öğrenmiş, sevmeyi. Sevmeyi bilmeyen nasıl iman eder? Rivayet edilir, zatın biri bir mürşid-i kamile gidip ben size tabi olmaya geldim diyor. Diyor zat baktı ki adamda hiçbir şey yok, cevher yok. Diyor ona dedi ki sen neyi seviyorsun? Diyor, dedi ki ben hiçbir şey sevmiyorum. Sadece size tabi olmaya gelmişim. Allah'a gitmek istiyorum. Diyor dedi ki sen dünyayı sevmiyor musun? Mali sevmiyor musun? Yok dedi. Hanımını sevmiyorsun? Yok. Çocuğu sevmiyorsun? Yok. Saydı saydı. Her ne dediyse adam yok dedi. Sevmiyorum. Peki sen neyi seviyorsun? Hiçbir şey sevmiyorum. Ben işte size tabi olmaya gelmişim. Diyor ona dedi ki bak evladım. Git bir şeyi sev öyle gel. Sen bir şeyi sev, ben senin gönlündeki sevgiyi Allah'a yönelteyim. Sende sevgi yoksa ben seni nereye yönelteyim? Neyi yönelteyim? Vuslat yolculuğunda Mürşid-i Kamil kendisine tabi olanın gönlündeki sevgiyi Allah'a yöneltir. Nasıl yapar? Ama bunun adım adım olması gerekir. O kendine göre mutlaka sevdiğini düşünüyordur. Mürşid-i Kamil'le beraber olunca onu Allah için sever. Ama Allah sevdiriyor yalnız. Bu onun elindeki bir şey değil. Allah'a gitmek isteyene Allah mürşidini sevdirir önce. Ona cezbettirir. Çünkü ruhunun üzerindeki perde kalktığı için evet, ruh onu ister, sever öyle. Allah'ın isimleri tecelli etmiş. Onun üzerinde Allah'ın isimlerini seviyor. Yani ona olan bütün sevgisi Allah'a gidiyor.
O sevgi gittikçe şiddetlenir. Bir süre sonra onun bakışı farklılaşır ki artık onda Allah'ın Resulünü görmeye başlar. Kendi mürşidinde Allah'ın Resulünü görmeye başlar. Zaten ondan ayrı değil ki. Tecelli aynı tecelli. Nur aynı nur. Ahlak aynı ahlak. Dolayısıyla hiç farkında olmadan bir de Resulullah Efendimiz'i sevmeye başlamış. O öyle bir şiddetlenir ki o sevgisi ne zaman ki o sevgi Allah'a gidebilecek kadar şiddetlendiyse oraya yönlendirir. Ama bu kadar şiddetlenmemişse oraya yönlendirirse ne olur? Gitmez. Yani bir kova suyu buradan bıraksanız iki metre gitmez ama on metre gitmesi için bayağı bir suya ihtiyaç var. Örnek verdim böyle. Yani böyle gürül gürül akması lazım ki o Allah'a gitsin, gidebilsin. Sonra alır onu Allah'a döndürür. Kul bir de bakar ki Allah'a aşıktır. Nasıl oldu onu bilmez, onu anlamaz. Bilmesi de gerekmez zaten. Ama önce oradan başlar. Onun için anlatılır Hazreti Musa Tur'a gittiğinde diyor Allah sordu, ya Musa benim için ne yaptın? Hazreti Musa söylüyor, namaz kıldım, oruç tuttum, her ne söylediyse her seferinde Allah bu senin için dedi, benim için dedi. Sonra en sonunda Hazreti Musa dedi ki ya Rabbi aciz kaldım. Senin için ne yapmam lazım? Buyurdu ki benim için bir kulumu sevdin mi? Bir kul bu sıradan bir kul değil. Herhangi bir kul değil yalnız. Benim için. Seni bana taşıyacak bir kul. Örnek bu. Onu Hızır Aleyhisselam'a gönderiyor. Allah peygamberlerini de yetiştirmiş o şekilde. Bir kulü sevince ne olur? O kulü sever, sonra o kulla beraber olanlar sever. Yani bizi sevenler mutlaka bizimle beraber olan kardeşlerimizle beraber sever. Yetmez. Bu sevginin genişlemesi lazım. Gönlünün genişleyip o muhabbeti alması gerekiyor. Yoksa küçücük bir gönüle ne kadar sevgi sığar? Genişleyebilmesi için sevgisinin genişlemesi gerekir. Önce bizi sever, sonra bizimle beraber olan kardeşlerimizi sever, yetmez. Kardeşlerini de öyle bir sever ki o kardeşlerimizin ailesini de sever. Onun sevdiklerini de sever. Sonra bu sevgi artık Allah'a gidebilecek bir sevgidir. Böyle olunca Allah'a gidebilecek bir sevgidir. O sevgiyi Allah'a döndürünce Allah'ı sever, Allah'ın bütün kullarını sever, bütün mahlukatı sever artık. Artık gönlü derya olmuştur.
Bir kulu sevmek bunun içindir. Ama kendi kendine ben severim desin. Hayal kuruyor. Allah'ın bir adeti vardır. Hiç kimse için adetini değiştirmez. Bütün sahabe Resulullah Efendimiz'i severek başladı. Kıyamete kadar da onun varisleri aynı şekilde. İnsanlar nasıl Allah'a vasıl oluyorsa, nasıl Allah'a aşık oluyorsa öyle yapar işi. Ama onu dinlemezsen, onu anlamaya çalışmazsan, onu tanımaya çalışmazsan, onu sevmezsen, kendi kendinde nefsinle baş başa kalırsın. Sevenler işi becermiştir. Onun için Allah'ın sayısını bildiği kadar Allah dostu veli gelmiştir. Hepsi bir mürşid-i kamile tabi olmuş, onunla beraber kazanmıştır. Nasıl ki bir şeyi öğrenmek istediğinde gidip ustasına müracaat ediyor, ondan öğreniyorsan Allah'a abd olmayı, aşık olmayı da bir abden, bir aşıktan öğrenmen lazım. Yoksa ben yaparım, hadi yap bakayım nasıl yapıyorsun? Oluyorsa yap. Keşke olsaydı. Ama ayeti okuduk. Ne dedi Allah? Mümini tarif ederken Allah'ı her, her şeyden çok sever. Allah'a karşı muhabbeti çok şiddetli olan, herhangi bir şeyi, herhangi birini Allah'ı sever gibi sevmeyen, Allah'ın sevgisi en önde olan mümin. Bu çocuk oyuncağı değil. İman etmek öyle basit bir şey değildir. Ebedi hayatı kazanmak basit bir şey değildir. Sen Allah'ı her şeyden çok sevmedikçe ahireti kazanamazsın. Ahireti dünyaya tercih edemezsin. Allah'ı her şeye tercih edemezsin çünkü. Sorunumuz, insanlığın sorunu, ümmetin sorunu bu sorundur. İman sorunudur. Allah'ı her şeyden çok sevememe sorunudur. Yoksa ibadeti yapıyor, namazı kılıyor, orucu tutuyor, tekrar tekrar hacca gidiyor. Allah akıl vermiş, aklını kullan diyor. Rabbini tanı diyor, kendini tanı diyor. Rabbinin ayetlerini anla diyor. Ha ben anlamak istemiyorum, sen bilirsin.